Herkese merhaba. Ender 3 Pro'da ufak değişiklikler ve birkaç upgrade yapacağım serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Ender 3 Pro'nun en temel sorunlarından birini ele alacağım. Ender 3 Pro'nun anakart soğutma fanında bariz bir bağlantı hatası var. Artık hata mı diyeyim, bilerek yapılmış bir şey mi diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Ama bunun kesinlikle düzeltilmesi gerekiyor. Lafı uzatmadan hemen anlatmaya başlayayım.
Anakart fanımız bizim parça soğutma fanıyla paralel olarak birbirine bağlı. Bu sayede parça soğutma fanı ne zaman çalışırsa anakart fanımız da o zaman devreye giriyor ancak. Bizim ilk katmanlarımızda veya ABS basarken parça soğutma fanımız çalışmıyor. Motor sürücülerimiz ısınıyor. Hele ABS basarken burası cayır cayır yanıyor. O yüzden bu anakart fanını hotend fanına, yani sürekli açık olan DC girişin paraleline monte edeceğim. Ve sürekli anakart fanımız açık bir şekilde duracak. Hatta bir göstereyim. Yazıcımı açayım. Bakın fan çalışmayacak. Şu an yazıcım çalışıyor. Fan çalışmıyor. Şimdi montajına başlayayım. Bunu buradan alıyorum. Şimdi bunların ucunu bu şekilde açtım. Buradan DC girişine paralel olan hotend fanının girişi. Bunları açıyorum. Bunları birbirine saracağım. Şimdi bunları yerine takabilirim artık. Elimle bir kontrol ediyorum. Sağlam bir şekilde monte edilmiş durumda. Elinize bir hafiften çektirin. Gelmiyorsa sıkıntı yok. İşte ben yazıcıma otomatik seviyeleme sensörü taktım. Bu da onun DC girişi. Onun da videosu gelecek yakında.
Herhangi şekilde gelmiyor. Güzelce sıkın burayı. Sıktığınızdan emin olun. Kabloların elinizle çektiğinizde gelmeyeceğinden emin olun. Tamamdır. Şimdi bir daha deneyelim. Yazıcımı çalıştırdığımda soğutucu fanım da dönmeye başlayacak. Bakın. Yazıcımı açar açmaz fanım dönüyor. Bu da burada hiçbir şekilde anormal bir ısınma olmayacağı anlamına geliyor.
Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.